Burdur'un Bucak ilçesine bağlı Kavacık köyündeyiz. Güzel bir hobi bahçesi var burada. Hobi demeyelim de çiftlik evi diyelim. 13 dönümlük bir arazisi var Şahin Bey'in burada. Şurada hayvancılık yapacak. Hindi işiyle uğraşacak. 2000 tane hindi gelecek haftaya. Onların işte enerji ihtiyacını ve çiftliğin enerji ihtiyacını karşılamak için bu sistemi kurduk. Sistemde normalde 8 tane panel olacak. Şimdi 4 tane bağladık. Birkaç ay sonra ilave yapacağız. 5 kW'lık invertörümüz var yukarıda. Ona da yukarıdan bir bakalım. Bu arada evi size göstereyim yukarı çıkarken. Çok güzel bir mimari yapısı var. Alt tarafı taştan örmüşler. Gerçek taş yani, öyle şey değil, süs taşı değil. İç tarafını ahşap yapmışlar. Ahşap dekorasyonlu. Taşla birlikte mükemmel olmuş. Size içeriği de göstereyim. Bahçe zaten muazzam. Çok güzel bir yer. Böyle dağların eteğinde. 13 dönümlük bir arazi. Şuradan yerden sular fışkırıyor. Hiç kesilmeyen sular var. Enteresan bir şekilde. Çok temiz gözüküyor. Giriş katı böyle yapmışlar. Tavan ahşap olmuş. Çok güzel. Görüntü şahane. Burada bir yine oda gibi bir şey var. Şöminesi şahane. Şurada balkonları var. Tabi inşaat bitmemiş. Direkler falan muazzam. Tabi bölgede ağaç çok olduğu için güzel dizayn etmişler. Ben çok beğendim. Üst kata da bakalım. Bir üst katta tavanı ahşap yapmışlar. Banyo, tuvalet. Burada bir oda var. Burada bir oda var. Sistemimizi buraya geçici olarak kurduk. 4 akü daha ilave yapacağız. Normalde buraya yetmez. 5 kW'lık invertörümüz. Testlerimizi yaptık. Gayet güzel çalışıyor. Buraya koruma sigortalarımızı koyduk. Soldaki akü sigortası, sağdaki panel sigortası. Birazdan panellerin bağlantısını yapıp işimizi bitireceğiz. Normalde bu şekilde montaj yapmayız biz ama geçici olmasına rağmen güzel estetik oldu. Binaya da elektrik işleri bittikten sonra panodan enerjiyi vereceğiz. Ondan sonra kullanacaklar. Balkondan dışarıya da bakalım.
Yani inanılır gibi değil. Manzara müthiş. Keçi çoğunlukta keçi. Çıngırak sesleri geliyor. Karşı tarafta belki kameradan gözükmüyordur da. Ben görüyorum. Keçiler var. Az önce de bak şuradakileri de belki siz de görürsünüz. Bağını bahçeyi duman ettiler az önce. Bahçeye daldılar. <laughs> Evet. Arazi güzel. Güzel işler yapmayı düşünüyorlar. Hayvancılık konusu üzerine. Büyükbaş hayvan da getirecekler ileride. Çünkü büyük arazi. Yapısı müsait. Ot bol. İyi düşünmüşler. İnşallah başarılı olurlar. Bizim panellerimiz buradan da gözüküyor. Panellerimiz de güzel. Açısını çok güzel ayarladık. Yaz kış kullanacak şekilde. Yanına bir 4 panel daha ilave yapacağız. Müşterimiz Şahin Bey. Güle güle kullansın.